Beyin ölümü gerçekleşen kırk bir yaşındaki hastanın bağışlanan organlarıyla beş hasta hayata tutunacak. Tedavi gördüğü Ordu Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde dün beyin ölümü gerçekleşen üç çocuk babası Gökhan Tezlik'in organları ailesi tarafından bağışlandı. Uzman ekipler tarafından alınan akciğer İzmir'de bir, böbrekler Sivas'ta iki, bölünen karaciğerse Malatya'daki iki hastaya nakledilmek üzere götürüldü. O esnada ise Tezlik'in eşi, kızı ve yakınları organ kutularının araçlara konulması sırasında gözyaşları döktü, aracın arkasından el salladı. Hastanenin başhekimi doçent doktor Hakan Timur, beyin ölümü gerçekleşen bir vatandaşın organlarının beş hastaya nakledileceğini söyledi.
Hastanemizde bu akşam kırk bir yaşında beyin ölümü gerçekleşmiş bir vatandaşımızın, e, organ nakli için, e, bulunmaktayız. Hastanemizde bugün yaklaşık beş tane insana umut olacak organ naklini gerçekleştirecek arkadaşlar, hekim arkadaşlar. E, organ nakli hayat kurtarır. Özellikle buradan, e, bütün vatandaşlarımıza sesleniyorum. Muhakkak organ naklini hem teşvik ediniz hem organ nakli, e, için, e, müsaade veriniz, e, ve insanlara umut ve hayat olunuz.